Teyze. Mehek Sharma, neden ağlıyorsun şimdi? Ajay'ı mı özlüyorsun? Bir dakika, bir dakika. Ona gerçekten aşık mı oldun yoksa?
Neler yaşadığımın farkında mısın ki? Neden böyle yapıyorsun?
Hayır. Bilmiyorum. Ne kadar acıyordur, bunu sadece sen bilebilirsin. Burada benim tek amacım acını biraz olsun hafifletmek. Biliyor musun, benim tanıdığım Mehek Sharma gülümsediği zaman her şeyi yapabilir. Eğer sana değer verilmesini istiyorsan önce sen kendine değer ver. Söz ver bana. Bugünden itibaren baskı altında kalıp hiçbir karar vermeyeceksin. Ailene ve kendine bu şekilde zarar vermeyeceksin. Söz ver bana.
Söz.
Kalk hadi şimdi. Toparla kendini. Ve canın ne istiyorsa onu yap. Hayatını istediğin gibi yaşa. Her şeyi geride bırak. Ve yeni bir sayfa aç. Dünyanın hiçbir yerinde bir kadının başarılı olmak için bir erkeğe ihtiyaç duyduğu görülmez. Mutlu olmak için Ajay gibi birine ihtiyacın yok.
Sen Mehek'sin. Kendin güzelsin. Etrafını da güzelleştir. Anne gidelim mi? Gidiyorum. Hoşça kal.
Shaurya, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sen önce benim büyük bir hata yapmama engel oldun. Şimdi de ailemin itibarını kurtardın. Uğruna az kalsın intihar edeceğim adamı bugün cezalandırdın sen. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Ve ben, ailem senin için hiçbir şey yapamayız, değil mi?
Neden? Elbette yapabilirsin.
Beni alışverişe götürebilirsin. Ne diyebilirim ki? Senin tarzını gerçekten çok beğeniyorum. Bu telefonu kullanmama yardım edebilirsin. Şu akıllı telefonların uygulamalarını kullanmak bana zor geliyor. Pek anlamıyorum. Anlamama biraz yardım edebilirsin. Kadınlarla uğraşmak bana zor geliyor. O konuda da bana yardım edebilirsin. Benim için yapabileceğin en önemli şey de ne biliyor musun? Kendine ve ablana iyi bakmak. Kimse seni kolay lokma sanmasın. Hayat çok kısa. Hayatındaki her mücadelede kendin için savaş. Ve evet, bir daha seni rahatsız eden olursa haber ver. Yoksa bu kasları bir daha nerede kullanacağım? <laughs> Ayrıca bir şey daha. Olanlar sonsuza dek aramızda kalsın. Ailene bir şey söyleme. Çok üzülürler. Hoşça kal.
Mehek Sharma çok sıkıcı bir kadın. 2 yıla ondan boşanırım. O şişman kadını ait olduğu yere gönderirim. Yani delilerin arası.
Biliyor musun, benim tanıdığım Mehek Sharma gülümsediği zaman her şeyi yapabilir. Eğer sana değer verilmesini istiyorsan önce sen kendine değer ver. Sen Mehek'sin. Kendin güzelsin. Etrafını da güzelleştir.
Ne oldu? Telefonun çalıyor. Telefonun.
Söyle.
Üzgünüm. Rahatsız ediyorum. Bir şey söyleyecektim.
Her şey yolunda mı?
Çok teşekkür ederim. Söz veriyorum. Yarın hayatta yeni bir başlangıç yapacağım. Başkalarıyla beraber kendim için de yaşayacağım.
İyi şanslar.
Ona bir şey söylemeden bir şey anlatmaya mı çalışıyorsun?
Hayır anne sanırım telefon kapandı.
Sharma ailesi ne kadar iyi. Değil mi? <laughs> Biliyor musun Shaurya? Sen doğru olanı yaptın ve onları Pambe ve o fırsatçılardan kurtardın. <laughs> Ben de bu iyiliğin için sana kendi ellerimle özel sütlaçımdan yapacağım. <laughs>
Ben sadece haklının yanında oldum anne. Yapmam gerekeni yaptım sadece.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.